MATLAB'da G U I oluşturmadan bahsedeceğiz. MATLAB'ımızı açıyoruz. Şurada G U I sekme G U I işareti var. Buna tıkladığımızda G U I için boş bir G U I sayfası açabiliriz. Buradan ise daha önce açılmış G U I'leri yeniden düzenlemek için açabiliriz. Bir tane boş G U I'mizi oluşturuyoruz. Buradan büyütebiliriz, küçültebiliriz. İki sayının toplamı şeklinde bir G U I oluşturalım. Burada butonlarımız var gördüğünüz gibi. Bunlar normal tıklayıp koyabiliyoruz şöyle. Buna topla diyelim. Push buton e, string ismi görünen ismidir. Buna toplama diyelim. Burada gördüğümüz tag ise kodlarda kullanacağımız variable ismidir. Buradan sıra edit text koyalım iki tane. Bu edit text'ten birincisi birinci e, rakamı, ikincisi ikinci rakamı ya da sayıyı alsın. Arasına da bir tane toplama işareti gibi koyabiliriz. Bir tane static text koyalım. Şöyle onu ismine de şöyle artı işareti koyalım. Onu küçültelim. Şu şekilde. Yazısını da biraz büyütelim. on iki yapalım. Edit bir sayı bir diyelim. Ya da bir şey demeyelim. Ee, edit bire edit sayı bir diyelim. Kodun içinde kullanacağımız edit ikiye de edit alt tire sayı iki diyelim. Şu şekilde. Topla dediğimizde e, şuraya e, mesela şunu şuraya koyalım. Şuraya bir tane edit text tekrar koyalım. Topla dediğimizde buraya koysun. Buraya edit toplama diyelim. Edit text'imizi de silelim. Edit toplama. Bir tane daha buton oluşturalım. Bir de çarpmasını koyalım. String'inde çarpma diyelim. Push buton bir, push buton toplama diyelim. Kodlarda kullanmamız için. Buna ise push buton çarpma diyelim. Türkçe karakterler kullanmıyoruz. Bir tane daha edit box oluşturalım. Burada ise bunun ismine de edit çarpma diyelim. Genel olarak e, edit oldu mu ben sonuna alt tire edit alt tire olarak kullanıyorum. Birbiriyle karışmaması için. Bu mesela push buton çarpma alt tire çarpma. Bu edit push edit alt tire çarpma. String'ini silelim. Şimdi toplama işlemine çarp tıklandığında burada şu iki sayının, iki girilen sayının toplamını versin. Çarpmada da çarpmasını versin. Şimdi bunu kaydedelim. Ctrl S'e bastım. Untitled. Ee, deneme diyelim ya da çalışma diyelim. Çalışma MATLAB'ın içine figür olarak kaydediyor. Ve kodları hazır kendisi belirliyor. Açıldığında ne oluyor, açılmadığında ne kadar buton, edit text ya da diğer eklemediğimiz ögeleri eklediğimizde burada otomatik olarak MATLAB kendisi oluşturuyor fonksiyonları. Tıklandığında ne olacak, açıldığında ne olacak? Mesela edit sayı, sayı iki create function, bu oranın create function'ı. Edit toplama callback, tıklandığında toplama create function. Bunların hepsi kendiliğinden oluşturuyor. Buna verdik, buna ismimizi verdik, buna ismimizi verdik, buna. Toplama işleminde tıklandığında ne olacak? Sağ tıkladığımızda view callback dediğimizde, callback'e geldiğimizde oraya tıkladığımızda ne yapacağını e, yazacağız. Burada e, bir tane e, toplam diyelim. Toplam eşittir. Toplam eşittir şu şekilde. bir ve iki. Birincinin ismi neydi? Edit sayı bir, ikincinin ismi edit sayı iki. Bu property inspector'ı şu şekilde de getirebiliriz. Sağ tıklayıp koda gelelim. Şimdi burada e, eklediğimiz edit sayı bir kod içerisinde handles'a ekleniyor. Mesela C'de falan C plus structure olarak düşünebiliriz. Handles içerisine ekleniyor. Hepsinin ismi handles. Handles nokta. Yani handles e, edit sayı bir artı handles edit sayı iki diyebiliriz. Şu şekilde diyebiliriz ama tabi bunu kullanamıyoruz. Direkt alamıyoruz. Burada get ve set metotları vardır. Get dememiz lazım. Edit sayı bir get string diyeceğiz. Kapatıyoruz. Yine aynı şekilde edit iki için de get handles string diyeceğiz. Bu şekilde yani handles edit sayı birin stringini get et. Şurada property inspector'ından da bakacağız. Yani stringini get ediyoruz. Oraya ne yazılırsa onu alacağız. Tabi bunu string olarak alıyor. Biz toplama ve çarpma işleminde string işlemlerini yapamayız. Bunu e, bunu şeye çevirmemiz lazım. Double'a çevirmemiz lazım. Bunu double'a ise str to double'la çevirebiliriz. Yani tam hatırlamıyorum ama bu şekilde olması lazım. S T R to double.
Str ha, to dediğimiz şöyle iki olacak. To zannedersem bir MATLAB'ın help fonksiyonundan da bakalım. Genelde ben her zaman help fonksiyonu kullanırım. İnternette hiç araştırmam MATLAB'da bir şey araştıracaksam. Burada zaten bütün her şey vardır. S T R to double diyelim. Doğru mu? Evet, S T R to double. Kapatalım. Kodumuza tekrar gelelim. S T R to double get, birincisini S T R to double yaptık. İkincisini S T R to double, bunu da yaptık. Şu anda toplamımız tamam. Şimdi toplamımızı nereye yazacağız? Bunun ismi neydi? Edit toplama. Buranın içerisine yazacağız. Biraz önce get metoduyla çekmiştik. Şimdi set metoduyla da set edebiliyoruz. Nereye set edeceğiz? Handles edit toplamayı neresini set edeceğiz? String'ini set edeceğiz. Ne yazacağız oraya? Toplamı yazacağız. Şu şekilde. Ee, tabi burada fonksiyonlarda her fonksiyon sonuna ben bu e, update işlemini koymak istiyorum. Yani şu anda aslında update'lik bir gerek yok ama handles'ı update ediyor. Bu şekilde çalıştıralım. iki otuz iki diyelim, yirmi üç diyelim. Toplama elli beş. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Çarpma işlemi şu anda hiçbir şey yapmaz. Çarpma işlemini de yazalım. Şu şekilde çarpmaya tıklandığında view callback diyoruz. Callback'imize geliyoruz. Şurada hemen en sonuna update'imizi koyalım. Bunu alışkanlık haline getirirseniz iyi olur. Şimdi burada yine tekrar ha şu şekilde yapalım. Toplamı kullanalım. Biraz önce oluşturduğumuz ha, yo, toplam S T R to double. Şimdi şunu alalım. Bir daha boş yazmayalım. Şuradan da fonksiyonları tekrar görebiliyoruz. Mesela bizim toplama e, çarpma işlemimiz nerede? Push buton çarpma callback. Buraya geldik. Çarpma diyelim. Çarpım, çarpım diyelim. Toplam demiştik. Çarpım diyelim. S T R to double. Şu araya sadece çarpı işlemi koyacağız. Nereye set edeceğiz? Set handles edit çarpma zannedersem, yine de bir kontrol edelim. Edit, edit çarpma. Edit çarpmanın stringini Çarpım ile değiştiriyoruz. Bu da bu şekilde kodumuzu çalıştıralım. Buradan da çalıştırabiliriz. Şuradan da çalıştırabiliyoruz. Evet, iki diyelim, üç diyelim, çarpma diyelim. Hata verdi. Bir saniye hatamıza bakalım. Handles, handles, edit, çarpma, çarpma. Undefined diyor. Edit, çarpma. Yanlış mı yazdık? Şuranın ismi e, edit, çarpma. Hmm.